Arkadaşlar selamun aleyküm. Hayırlı haftalar diyelim. Bugünkü konumuz Opel Astra K bir altı yüz otuz altı P yirmi beş doksan sekiz turbo kanadı. Arkadaşlar bununla çok nedenle bir videolar çektik. Şimdi bu aracımız Opel Astra K. Buna turbo valfi denedik biz bu aracı. Ama gördük ki vakumu çok düşük çıkıyor. Çalıştır. Evet, biraz da bindir. Çıkart bu vakum şeyini. Ve oradan çıkartıyorsunuz. Tut şimdi elini, bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Şu an normal olması gereken bu. Yani ilk önce bunu kontrol ettikten sonra yağ pompasını değiştirmeniz lazım. Bakın şu an gördünüz. Diyafram patlak. Stop et. Takip onu. Şimdi bakın arkadaşlar, dört yüzde olursa e, turbo valfi, ama düşükse buna bakmak lazım. Çalıştır. Bakın hiçbir şey yok. Tamam, stop et. Şimdi arkadaşlar ön silecekleri sökeceğiz. Bu şekilde fren ve sunazını çıkartmak için ön tarafı güzelce sökeceğiz. Bakalım hangi parça değişecek. Parçayı sipariş ettik. Musa abimiz parçayı aldı geldi. Parçayı on dört bin T L'ye aldı. Bu şekilde Vestunazımızı sökeceğiz. Bu şekilde montajını, fren havasını alacağız. Bakacağız arkadaşlar. Montaja başlayalım. Getir buraları sökelim hemen. Evet arkadaşlar, bu vidaları söküyorsunuz bu şekilde. Evet, şöyle iki tane uzun vida var. Buradan da üst tarafı komple devran çık bakalım devran. Şöyle burayı dikkatli bir şekilde söküyoruz. Bu şekilde fren ve sunazı çıkardım. Havasını almaya gerek yok. Şöyle boruyu üste doğru yapacağız. Alacağız, ondan sonra Vestunazı alacağız. Evet arkadaşlar, vakum yerini söktük. Şimdi yeni malzeme göstereceğiz. Yeni orijinal malzememiz burada. Onu takacağız şimdi yerine. Abicim bu nedir? Bu fren ve sunazı. Vakumu kaybeden yer. Bakın görüyorsunuz çatlak bura. Şimdi bu videoda diyecekler ki usta bura kaynak olmuyor. Olmuyor abi. İçinde diyafram var. Lastik böyle diyafram var. Kaynağı yaptığı an içinde çapak düştüğü an ne oluyor? İçinde erime yaptığı için olmuyor arkadaşlar. Bura presli yer olduğu için açılıyor bu şekilde. Aracımızı toparladık. Şimdi yol testine çıkacağız. Bir bakacağız ona.
Fay attı bir çatlamış. Bu da neden kaynaklanıyor? Freni çok sert kullanmaktan, pedala sert basmaktan bu şekilde. Değerli müşterilerimiz de burada.
Ben orada
Çek. Evet arkadaş, iyi abi sağ ol. Evet arkadaşlar, burayı taktık yerine. Boruyu taktık ve sonra montajını yaptık. Çalıştır. Hazır. Hazır. Tamam bırak. Bak saat normale döndü, gördün mü? İstop et, bir daha bas. İstop et. <clears throat> Şimdi buradan çekerken dikkat etmemiz lazım. <clears throat> Boruyu çıkart gibi. Bir, bir daha bas. Tamam, şimdi bunu bunu takip. Şimdi buradaki arkadaşlar şeyi gösterelim size. Bakın turbo valfi yukarı kalktı, kalktı, gördünüz mü? Hazır. Hazır. Tamam bırak. Evet arkadaşlar, yol testine çıkacağız. Bir bakacağız. Ee, kullanacağız. Arıza tespitini sileceğiz. Bu şekilde montajlarını yaptık güzelce.